Güneşli bir Manchester gününden herkese sevgilerle.
Merhabalar.
Bugün ayın kaçı canım?
9'u.
9 Mayıs 2020. Çok güzel bir hava var. Yazlıklar çıktı. Herkes yazlıklarla dolaşıyor. Ama işin ilginç tarafı yarın hava 10 dereceye düşüyor. Ve oldukça soğuyor. Biz de bu güzel ve güneşli günü değerlendirelim dedik. Markete de gidecektik. Çıktık, şimdi markete doğru gidiyoruz. Görüşmek üzere. Hava o kadar sıcak ki şuradan çok az yürüdük geldik ama ter içinde kaldım. Size böyle havayı da göstermek istiyorum. Manchester'da böyle az olan, güneşli, güzel bir gün. Herkese merhaba. Biz Waterpark'a gitmeye çalıştık ama arabayla gidilen yolların hepsini kapatmışlar. Biz de şimdi <laughs> yürüyerek gitmeye karar verdik ve gidiyoruz.
Gel buradan gel.
Bu yolu da size göstermek istedim. Evet, kameramı da ayarladığıma göre ve mikrofonumu size videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi Sale'de bir tane göl var. Gölün kenarına gitmeye çalışıyoruz. Ama bir türlü gitmeyi başaramadık. Şimdi patika yollardan yürüyoruz. Ve inşallah ulaşacağız o göle. Bir umut ediyorum.
Değil mi?
Ne tarafa?
Güzel soru. Şuradan yol sesi geliyor. Şimdi bu yola çıktık. Eğer karşıya geçmek istiyorsak bu tarafa doğru yürüyeceğiz. Şu alttan şey var. Yürüyüş yolu var. Şey varmış.
Bot evi varmış. Bot evine doğru yürüyeceğiz.
Tamam.
Sale'de hemen çok yakınında olmasa da yine 1 mil mesafede su parkı var. Orada su sporları ile ilgili aktiviteler gerçekleştiriliyor. Biz de ne zamandır görüyorduk ama ben çalıştığım için
Bir kere gitmeye çalışmıştık ya.
kışında fırsat olmamıştı. Evet.
Bir kere gitmeye çalışmıştık.
Nasıl?
Hatta yağmurlu bir gündü ama oraya gideceğiz diye Stratford'a gidip alışveriş merkezine <laughs> uğrayıp geri dönmüştük.
Evet. Evet. Sale'den Stratford'a kadar yürümüştük.
Her an bir şey çıkacak diye korkuyorum. Böyle bir yılan olabilir, sincap olabilir, fare olabilir, tilki olabilir.
Tilki. Hı. Burada bu arada tilki çok fazla. Sincap zaten Londra'dayken çekmiştik. Orada çok fazlaydı. Buradaki ağaçlarda da var. Yani 3-5 tane gördük burada da. Özellikle golf sahasının orada. Golf sahaları var burada Sale'de. Sale ve çevresinde. Evet.
Bu arada kuşlara vermek için de çantamda kuş yemi aldım.
Bu arada yaklaştık geçite. Buradan sola döneceğiz.
Tamam.
Burayı da patika halinde yapmışlar. Küçük bir orman. Ormanın etrafına patika yapmışlar. İnsanlar <clears throat> koşsunlar ya da yürüsünler diye.
Bisiklete biniyorlar.
Bisiklete biniyorlar, evet. Aileler. Biz de ailelerin buradan geçtiğini görünce aynı yolu değerlendirelim dedik. Arabayla gitmeye çalıştık ama su parkının girişini kapatmışlar. Araç yol trafiğine kapatmışlar. Yürüyerek girebiliyorsunuz. Bakalım şurada bitiyor galiba yol. Oradan sola döneceğiz şimdi.
Bu arada burada bugün acayip bir sıcak var.
Evet.
24 dereceydi.
Yarın için dereceyi söyleyeyim ben. Bir daha bakayım. Evet. Yarın 10 dereceye düşecek.
14 derece birden düşüyor.
Şu an 24 derece.
Ya garip olanı aslında bugün herkeste yazlıklar var. Ama yarın güneş çıkmadığı için eminim ki biz de evde sobayı yakacağız ısınmak için ve <laughs> üşüyeceğiz yani. Bugün ama tam yazlık yani kıyafetimiz bile.
Olsun. Çok fazla sıcak olunca da insan bunalıyor. Arada böyle serinlik de olması lazım. Zaten yıl boyunca burası yağış aldığından dolayı kuzey ikliminde bundan dolayı galiba yeşillik. Sürekli su alıyor yani.
Herhalde. Her yerde müthiş bir yeşil var.
Yani şöyle bir gerçek de var. Doğaya da sahip çıkıyorlar burada. İnsanlar bahçelerini bile bahar gelmeye başladığı an hemen süslemeye başlıyorlar. Yeni çim ekiyorlar, yeni çiçekler alıyorlar.
Çiçekler alıyorlar.
Yani insanlar yeşilliğe yatırım yapıyor. Çok çeşit çeşit kuş var burada.
Bir tane kuş var bizim evin tam karşısına gelip konuyor.
Evet.
Eskiden ağacın ilk şeylerde ağaç tamamen böyle çiçeği yoktu, yaprağı yoktu. Sonra çiçekteyken eşi de geldi yanına. <laughs> Sonra şimdi yeşil oldu ağaç, komple kapandı. Artık o kadar çok görmüyoruz ama oraya geliyordu. Güvercinden az iri, böyle boğazı beyaz.
Kekliğe benziyor.
Evet, biraz kekliğe benziyor ama güvercinvari bir keklik bence. <laughs>
Evet, karşıya geçeceğimiz köprüye geldik.
Evet. <laughs> Aa, babasıyla kızı geçmişti ya.
Evet, evet. O köprü. Arabayı park edecek yer olmayınca ana cadde üzerinde hemen M60 karayolunun sol tarafında. Ondan dolayı. Sen önden geçeceksin.
Şöyle göstereyim köprüyü. Buradan yürüyeceğiz karşıya.
Bir fotoğraf çekeyim.
Çek bakalım. Ve biz göle geldik. Çok güzel. Buraya bisikletleriyle gelmişler. Küçük bebek de var bir tane. Hatta ikisi de küçük bebek.
Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok mutluyum. Bunları beslediğim için. Bunlar çocuklarım benim. Karşıdan da geldiler.
Evet.
Oha, ıslandım. Aa! <laughs> Küstü gidiyorlar. Yine ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir yer. Hemen yanı başımızdaymış, çok fazla. Daha önce gezme fırsatımız olmadı. Keşke daha önce gelseydik diyeceğimiz yerlerden biri olarak kayda düşebiliriz.
Keşke. Tarihe not. <laughs>
Çok güzel ya.
6 ay burada oturup da bu yakınımızdaki göle gelmemek büyük bir handikapmış.
Evet. Çok güzel. Her yer yemyeşil. Yemyeşil. Şehir merkezinde olmasına rağmen hava çok temiz. Gerçekten güzel. İngiltere güzel.
Evet, burada size şunu göstereyim. Su parkının haritasını.
Harika kokuyor.
Evet. Bizim bulunduğumuz yer burası. Biz şimdi bunun etrafını böyle dolaşacağız.
Sıkılmış.
Az önceki beslediklerimiz. İnsanlar köpekleriyle gelmiş. Karşıda gördüğünüz gibi köpekler oynuyor. Yalnız bu buraya hiç olmamış. Erdinç.
<laughs> Video mu çekiyorsun?
Evet.
İyi, ben şuradan bir manzara.
Düşeceğim diye korktum. <laughs> Sorry.
Göle girmişler ve giyiniyorlar. Müthiş Sale Water Park manzarası. Biz Sale Water Park'a geldik. Oturduk. <laughs> Kazlar kavga ediyor.
Fazla kaldı.
Oo, fena.
Kuyruğunu yakaladı onun. Bak bak bak. Buralar benim diyor.
Oo, oo. <laughs> Gördüğünüz gibi. Herkes kendine iyi baksın.
Buraların sahibi benim diyor.
Görüşmek üzere. Biz birazcık gölün ve kazların
Manzaranın tadını çıkartacağız.
evet, seyrine doyalım.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Görüşmek üzere.
Bak saldırıyor hepsine. Görüşürüz.
Edepsiz olan bu işte. Hepsine saldırıyor. Burada mama var. Mamayı yemek için onlara saldırıyor. Tamam gel sana vereyim ben mama. Al. Hepsini saldırdı, kovaladı ya. Az önce bir yakaladı birinin kuyruğunu. Yazık, hayvan ta kaç metre öteye kaçtı. Edepsiz bu. Muz kabuğu bizden değil bu arada.